Binalarda performans analizi yaptırdığınız zaman kesin size sonuç veren bir yöntem vardır.
T M O B İnşaat Mühendisleri Odası Eskişehir Şube Başkanı Orkun Kılıç, vatandaşların ev alırken sorması gereken sorular ve dikkat etmesi gerekenler hakkında konuştu. Genel olarak binaların yapım yılının çok önemli olduğunun altını çizen Kılıç, özellikle iki bin öncesinde yapılan bir konutun alınması durumunda mutlaka performans analizinin sorgulanması gerektiğini söyledi.
Şimdi binaların genel olarak incelediğimiz zaman bizim için yapım yılı çok önemli. Çünkü inşaat da her teknoloji gibi yıllar içerisinde gelişen bir kalite artış sürecine sahip. Dolayısıyla ev alırlarken öncelikle yapım yılını sorabilirler. Bu şu demek değildir. Kesinlikle biz bir ev için genelleme yaparak şu tarih öncesi risklidir, şu sonrası iyidir diyemeyiz. Ama genel bir ölçeklendirme yapmamız gerekirse biz Eskişehir'de iki bin öncesi yapılmış alüvyon zemine oturan yüksek katlı evlerin büyük oranda riskli çıkma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyoruz. Şimdi bir kere iki bin öncesi bir ev alacaklarsa performans analizi dediğimiz binalarda performans analizi yaptırdığınız zaman kesin size sonuç veren bir yöntem vardır. Bunu yalnız tabii ki ev almak isteyen bir vatandaş yaptıramaz. Satan kişiden ancak talep edebilir. Dolayısıyla artık vatandaşlarımız da iki bin öncesi bir ev alırken performans analizini mutlaka sormalılar. Aynı şekilde ticari alan kiralamak isteyen işletmelerimiz, yatırımcılarımız da mutlaka eğer iki bin öncesi ise kesinlikle performans analizini istemeleri gerekiyor. E, bu depremde yıkım almamak için bunlara dikkat etmemiz lazım. Ama bu şu demek değil, her iki bin öncesi bina çok riskli anlamına gelmez. Zaten deprem bölgesinde yetmiş beş yılı yapımı sağlam kalan bina da var. Bir sene önce yapılmış yıkılan bina da var. Biz ancak vatandaşlarımıza bir genelleme yapabiliriz. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum çünkü buradaki şeyin genel olduğunu söyleyebilmek çok önemli. Onun dışında yapım yılı arttıkça bizim doksan sekizde çıkan bir deprem yönetmeliğimiz var. iki bin yedide çıkan var, iki bin on sekizde çıkan var. Dolayısıyla ne kadar yeni ev alırlarsa bir kere o kadar iyidir. Ee, ikinci bir konu ise aldıkları evin e, mesela zemini eğer alüvyonsa burada bir zemin iyileştirme yapılmış mı diye sorgulayabilirler. E, müteahhiti araştırabilirler. Daha önceki yaptıkları e, binalara sorgulayabilirler. Onun dışında buranın statik projesini yapan inşaat mühendisini sorgulayabilirler.